Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Dolandırıcılık çetesine üye oldukları iddiasıyla tutuklanan Nihal Bahar Candan kardeşlerden Nihal Candan cezaevinde anoreksiya hastalığına yakalanınca otuz yedi kiloya kadar düşmüş ve sağlık nedeniyle tahliye edilmişti. Hepimizin aklında e kilo alınca cezaevine girecek mi sorusu dolaşırken Bahar Candan'a bir darbe de eşinden geldi. Cezaevinden çıktıktan sonra röportaj veren Nihal Candan eşi Faruk Çiçek'le bir sıkıntı olmadığını belirtmişti. Fakat boşanma davası açan Faruk Çiçek, dava dilekçesinde yaşanan tutuklama ve sonrasında yaşananların kendisini ticari anlamda olumsuz etkilediğini, itibarını sarstığını, Nihal Candan'ın bu olaylara suskun kalması nedeniyle eşine olan güvenini kaybettiğini belirtti. Ne zaman ayrılıp ne zaman tekrardan barıştıklarını, şimdi tekrardan ayrıldıklarını kestiremediğim İrem Derici ve Gökhan Fırat yine ayrılmış. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren İrem Derici, sevgilisi Gökhan Fırat'la olan pozlarıyla tam aşkı buldu dedirtirken yine bulamadı ve aşkı bitti. Yeni şarkısı için kamera karşısına geçen İrem Derici ayna karşısında verdiği pozlardan birine "Çocuklar lütfen ilişki ilişki yapmayın, gözünüzün feri sönüyor, resmen iki haftada level atladım" sözleriyle bekarlık sultanlıktır dedi. İnci Taneleri dizisinin başrol oyuncusu Yılmaz Erdoğan'la fenomen Cansu Taşkın'ın iki yıldır aşk yaşadığının ortaya çıkması magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Ardından çıkan fotoğraflar, fotoğrafların ardından yapılan açıklamalar, gizli gizli çekilip yayınlanması, dava iddiaları derken ortalık bayağı karışmıştı. Nişantaşı'nda görüntülenen Cansu Taşkın o dönem annesinin rahatsızlığından dolayı sessiz kalmayı tercih ettiğini belirterek ilişkisinin iki günlük ilişki olarak gösterilmesine sinirlendiğini, böyle bir şeyin söz konusu olmadığını belirtti. İyisiyle kötüsüyle yaşanan bir ilişkinin olduğunu belirten Cansu Taşkın herkese haddini bilsin, kendine gelsin dedi. Yapımcılığını B K M'nin üstlendiği eğlencenin vazgeçilmez adresi Güldür Güldür Show yeni sezonda iki oyuncuyla kadrosunu daha da güçlendirecek. on bir yıldır devam eden programın kadrosuna Onur Buldu ve Ecem Erkek yeniden dahil olacak. İki ünlü oyuncu geri dönüşlerini sosyal medya hesaplarından paylaştı. Onur Buldu Güldür Güldür Show'un afişini paylaşarak esprili bir şekilde "Canlarım şöyle bir kişilik yer açsak sığarım araya, çok sıkıştırmayın kendinizi" mesajını paylaştı. Ecem Erkek de aynı afişi paylaşarak "E bir kişilik yerde ben isterim" notunu düştü. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.